Yani attığından fazlasını kaçıran bir Karabükspor. Hani maçı seyretmeyen birisi skora baktığı zaman bunun çok anormal bir skor olduğunu anlayabilir ama maçı seyretmek lazım. Yani kazanabileceğimiz çok rahat, çok net pozisyonlara girdiğimiz bir maçı kaybettik, elendik. Tabii bundan sonra bizim lig çok önemli. Bu kritik lig eşiğine bakacağız. Bir küçük bir parantezde biraz önce canlı yayında ifade etmeye çalıştım. Gerçekten bazı şeyler olmuyor. Yani bir çözüm bulmak lazım, futbolu konuşmak lazım ama her maç sonrası eğer bu arkadaşları konuşacak olursak yani sıtkımız da sıyrılmaya başladı işin açıkçası. Ben kendime veya Karabükspor'a bir şey istediğimden değil ama yani artık yeter yani. Yani yetti ya. Yani buna da bir çözüm bulmak lazım. Yani bunun çözümü nasıl olur ben bilmiyorum ama buna bir dikkat çekmek istiyorum yani. Yani şimdi oyun tabii acemi oyuncu, yani genç oyuncu. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar, ben tamamı bana ait. Yani suçun, oyuncuların bir kabahati yok. Yani yine söylüyorum, bu maç bunun sonucu bu olmamalıydı. Siz de seyrettiniz. Hani başka türlü olsa onu da çok rahat ifade ederim, söylerim. Yani şimdi bu geçti. Acemi oyuncu normaldir yani. Zaten bu girdiklerini atsa bugün sonuç böyle olmazdı. Çok da kaçırdık. Yani en azından sizlere iyi bir futbol seyrettirdik. Tamam, elendik falan ama biz bunları telafi ederiz arkadaşlar. Şimdi önemli olan bizim içeride oynayacağımız lig maçları ve Kasımpaşa maçı. Çünkü ondan sonrasını telafi edilecek bir durum yok. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Herkes rahat olsun. Kasımpaşa maçıyla birlikte ben çıkışa geçeceğimize inanıyorum. Önemli olan oyuncuların da bizim kadar inanmış olmaları. Yani hiçbir şey de dünyanın artı sonu değil. Biz şereflice, namusluca bir iş yapıyoruz. Başta yönetimimiz, ben, bütün şehir, sizler her türlü desteği de veriyorsunuz ama hiçbir şey de dünyanın sonu değil. Biz elimizden gelenin en iyisini de yapmaya çalışıyoruz. Bu kulübe hiçbir şey olmaz. Bu kulüp sağlam, emin ellerde, düştüğü yerden de her türlü kalkar yani. Ya o şey değil. Normalde golden önce oyuncunun atılması gerekiyor ve faul var. Onu bildiği halde vermiyor. Asıl problem orada. Oyuncu 10 kişi kalacak tabii yani. Yani bir sürü şeyler oluyor. Tabii görülmedik yerlerde ince işler oluyor. Yapılacak bir şey yok. Yani ben kimsenin iyi niyetini sorgulayacak bir durumda değilim. Hep sahanın içini konuşalım diyoruz ama maalesef birçok şey yani bu sene özellikle çok fazla önüne geçmeye başladı. Yani bunu da nasıl düzeltirler bilmiyorum. Çünkü bundan sonra kimsenin yapılacak hatalar herkese çok büyük pahalıya mal olacak. Her gün bir şeyler oluyor. Her maçından sonra herkes hakemleri konuşuyor. Sadece biz değil yani. Bütün herkes bunu konuşuyor. Bu olacak gibi değil yani. Buna bir çözüm bulunacak yani. Yani insan hata yapardan çıkıyor bu işler yani. Hani hata yapar, hata yapar da yani her maçta da hata olmaz yani.
Yani rahat olun. Biz bu işten çıkacağız arkadaşlar. Yani çıkacağız. Yani ediyorum. Saygılar.
Her şeyden önce çok güzel bir maç oldu. Gerçekten çekişmeli, mücadeleci, çok güzel goller oldu. Yalnız şu var, iki takım da biliyorsunuz çok kritik maçları var, lig maçları olduğundan dolayı iki takım da ideal kadrosuyla çıkmadı. Biz de maçı eksi olan arkadaşlarımız, az şans verdiğimiz arkadaşları oynattık. Karabük takımı da aynı. Gerçekten iyi mücadele oldu. Bizim bütün amacımız bu sene zaten kupadan çok ligde kalıcı olmak. Çünkü ikinci ligden yeni çıkmış bir takımız ve sıkıntılar olan bir takımız. Onun için de bizim bu seneki tek hedefimiz ligde kalmak. Başka bir düşüncemiz yok. Kupa tabii ki gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Buraya kadar da geldik. Bundan sonra tabii ki daha zorlu takımlarla eşleşeceğiz. Onları düşünürken bizim şurada vereceğimiz en az bir iki tane sakat olsun, cezalı olsun bize ligde pahalıya patlıyor. Onun için onlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Yine aynı şekilde öbür maçlarımızı da yine aynı şekilde oynayan veyahut da maç eksiği olan veyahut da diğer arkadaşlarımız, oynamayan arkadaşlarımızı oynatıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Eğer transfer devre arası işte bir transfer yapabilseydik o zaman daha alternatifli bir kadromuz olurdu. O zaman daha güvenli bir şekilde yolumuza devam ederdik. Onun için de bizim şu andaki tek düşüncemiz ligde iyi bir yerde kalıp kupada da gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Yani nereden baksanız final oynamak için en az 4 tane maç oynamamız gerekiyor. İnşallah onu da başarırız. Final oynamayı tabii ki isteriz. Ama dediğim gibi bizim için birinci şey kesinlikle lig. Teşekkür ederiz.